Merhaba, ben Sakarya'dan Yağmur. Ee, inancım var ama e, kaderin netliği ve doğrultusu hakkında yani tatmin olmak istiyorum. Yani tam bir net kafamda belirlenmesini istiyorum.
Güzeller güzeli, güzel Yağmur, Allah sana uzun ömür versin, hayır versin, bereket versin. Çok hoş yüzü ve bayağı güzelsin. Kendine has bir güzelliğin var. Çok doyurucu, güzel bir varlıksın. Allah seni bu iyiliğinle, samimiyetinle, candanlığınla cennette sonsuza kadar yaşatsın. Cennette de arkadaş etsin inşallah. Kader, kader demek zaman demektir. Zaman demek beynin ürünü demektir. Bak sana nasıl anlatayım, şöyle yapayım. Mesela şöyle bir ses bak. Duyduk. Ee, şimdi bir kere daha gene tıklatacağım. İkisi birbirine kıyasladığında beyninde bir inanç meydana geldi. İşte bu inanca zaman deniyor. Beynin bir ürünü. Dışarıda bir zaman yoktur. Yani beyin olmasa bunu yapamazsın. Beyin derken tabii ruh, yani beyinde yani. Onu birbirine kıyaslayarak bir inanç meydana geliyor. O inanca zaman deniyor. Allah katında zaman yoktur. Tek bir an vardır. Yani sonsuz gelecek ve sonsuz geçmiş bitmiştir Allah katında. Tek bir andır. E, bunu bilim de kabul ediyor. Zaman olmadığını, zamanın bir algı biçimi olduğunu. E, tek bir an olunca kader zaten mecburen bilimsel olarak oluşmuş oluyor. Yani ikinci bir ihtimal olmuyor. Her şey tek bir an içinde olduğuna göre e, bu ne bu? Zaten kader <laughs> oluyor. Yani çocukluğumuzdan beri şu ana kadar bütün olan olaylar saniyenin milyonda biri kadar bile olmayan bir zaman içinde bitmiş. Olup bitmiş. Mesela bak çocukluğumuzda hatırlayın, düşünün. Kafanda bir saniye gibi bir şey.
Evet.
İlkokul dönemini bir hatırla, şu dönemi hatırla. Bir saniye kadar bir inanç, kafadaki beyinde inanç. Yıldırım hızıyla biten bir şey. En fazla bir saniyedir. Bir saniyelik inanç. Şimdi bu sana sunuldu ve sen bunu da gördün. Bir saniyelik bir şey sana genişletilerek sunulunca ucu bucağı olmayan bir zaman gibi sana bilgi geldi. Ama normalde geçince anladın ki bir saniye kadar bir şey.
Ne bir saniye? Saniye, salisenin binde biri kadar. Kısacık bir zaman. E o zaman işte kader mecburen teknik olarak, bilimsel olarak elle tutulur şekilde ortaya çıkmış oluyor.